Bir ülkenin Cumhurbaşkanı şiddetten taraf olamaz. Gerçekten tarafsız ve Cumhurbaşkanlığı pozisyonundaysa, oysa ki bizim dinlediğimiz bütün açıklamada aslında Alpay Özalan'ı bir şekilde aklayan, onun arkasında duran, onun uyguladığı şiddeti meşrulaştıran, o anlamıyla da Ahmet Şık'ı hedef gösteren bir açıklama yapmıştır. Asla kabul etmiyoruz, doğru bulmuyoruz. Bu ülkeyi bu hale getiren bizzat Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları ve uygulamalarıdır. Bunu görmemiz gerekiyor. Cumhurbaşkanı yapması gereken hukuka uymaktır, anayasaya uymaktır, anayasa mahkemelerine uymaktır. Çünkü bizim bildiğimiz anayasada Tayyip Erdoğan'ı anayasa bağlamaz, Cumhurbaşkanı'nı anayasa bağlamaz diye bir madde yok. Aynı anayasayla bağlıyız. Onu anayasaya ve hukuka uymaya davet ediyorum. Söylediği hiçbir söz kabul edilemez. Hele de Ahmet Şık'ı ve onun üzerinden de bütün muhalefete hedef göstermesi kabul edilebilir bir durum değil. Şu anda muhalefet bu ülkede en sağından en soluna, MHP'yi dışında tutuyorum, anayasanın uygulanması, Anayasa Mahkemesi'nin kararının uygulanması için ortak, beraber bir mücadele yürütüyor. Bence bu Türkiye'nin geleceği açısından umut verici bir durumdur. En azından anayasa tanımazlara karşı anayasada ısrar eden, hukuk devleti ilkelerinde ısrar eden bir tutum var, bir karşı duruş var. Bence bunun iyi görülmesi, iyi anlaşılması gerekiyor. Zaten Tayyip Erdoğan'ı rahatsız eden de tam da bu ortak tutumun kendisidir. O nedenle sanırım biraz sinirleri bozulmuş ve böyle bir açıklama yaptı.